Herkese merhaba. bir S üç M Matematik kanalına hoş geldiniz. Yine ben Senem hocanız. Ben size bunları söylerken siz ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Eğer hala abone olmamışsanız abone ol butonuna tıklamayı unutmuyorsunuz. Yanında bir zil işareti var. Bildirimlerinizi açıyorsunuz ve like yapıyorsunuz. Yani beğeni atıyorsunuz. Süper. Bunlarla beraber yorum atmayı da ihmal etmiyorsunuz değil mi arkadaşlar? Haydi bakalım. O zaman ne yapıyoruz? Şimdi daha ilk konumuz olan üslü ifadelere doğru yol alıyoruz. Doğal sayıları anlatacağım size bir ünite boyunca ama bunları parçaladım. Kısa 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 bunlardan bahsede bahsede devam edeceğiz. Diyeceksiniz ki hocam bize neden bunları anlatıyorsunuz? Çünkü önünüzde bir sınav var. Birçoğunuzun önünde bir sınav var diye düzeltelim. Bu sınavda iyi şeyler yapmanızı istiyorum. Birinci dönem konuları çıkacak bursluluk sınavında. Ee, sınava girmeyecek olanlar ne yapacak arkadaşlar? Bunları tekrar edecek ki seneye ve sekizinci sınıfta göreceğiniz şeylere zemin oluşturalım ki temelimiz sağlam olsun. Harikasınız gençler. O zaman ne yapalım? Hemen daha fazla vakit kaybetmeden başlamış olalım. Üslü ifadelere baktığımızda bakın üslü ifadeler. Tekrarlı çarpımdan bahsedeceğim şimdi. Üslü ifade demek zaten aslında nedir? Tekrarlı çarpımdır. Peki neyin tekrarlı çarpımı? Ondan bahsedelim. Şimdi arkadaşlar mesela ben size şöyle söyleseydim. sekiz artı sekiz artı sekiz artı sekiz artı sekiz deseydim. Ve bunun toplamasını isteseydim sizden ne yapacaktınız? sekiz, on altı, yirmi dört, otuz iki, kırk diyecektiniz. Peki kısa yoldan toplamanın bir kısa yolu vardı. Neydi bu da arkadaşım? beş tane tekrar ettiği için sekiz çarpı beş diyorduk. Bu da kırk yapıyordu. Peki öğretmenim biz şimdi neden toplamayı gördük? Bakın toplamanın kısa yolu çarpmadır. Çarpmanın kısa yolu nedir? Tekrarlı çarpmada kısa yol nedir? İşte bu üslü ifadedir. Bakın şimdi sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz çarpı sekiz diyelim. Ben bunu nasıl yazacağım kısa olarak ifade edecek olursam? Bakın tekrar eden sayımız kaç? sekiz. Kaç defa tekrar etmiş? bir, iki, üç, dört, beş. Bunu da buraya üzerine yazıyorum. sekiz üssü beş ya da sekizin beşinci kuvveti şeklinde okunur. Peki bunu harfli olarak ifade etseydim. Bakın A çarpı A çarpı A çarpı A çarpı A, hatta bir tane daha buraya A diye ekleyelim. Ben bunu kısa yoldan, burada kaç tane A olsun? N tane A olsun. Bunu kısa yoldan nasıl yazacağım arkadaşım? Tekrar eden sayımız ne? A. Üstüne ne gelecek? Tekrar sayısı gelecek. N. Biz buradaki N'ye ne diyoruz? Üst diyoruz. Ya da ne diyoruz? Kuvvet diyoruz. İkisi de aynı şeyi ifade ediyor. A'ya ne diyeceğiz? Taban diyeceğiz. A'ya da taban diyeceğiz. A'mız taban. Burada ne? Şurada sekiz taban, beş nedir? Üsttür. Güzel. Şimdi peki bakalım. Mesela iki üzeri ikiye bakalım. iki üzeri iki nedir? iki tane ikinin yan yana çarpılmasıdır. Yani iki çarpı ikiden kaç yaptı? dört yaptı. Peki devam ediyorum. Mesela beş üssü üç olsun. Bu nedir? beş üssü üç olmasın da beş üzeri iki olsun bu da. beş üzeri iki olsun. beş çarpı beştir. Çünkü iki kere tekrar ettiğini gösteriyor. Bu da nedir? yirmi beştir. Devam ediyorum. Mesela dördün ikinci kuvveti olsun. Nedir? dört çarpı dörttür. Bu da kaç yapar? on altı yapar. Peki mesela deseydik ki yedinin ikinci kuvveti. Bu nedir? yedi çarpı yediden yedi kere yedi kırk dokuz. Yani sana o üstteki ifade kaç defa çarpman gerektiğini söylüyor değil mi? Harikasınız çocuklar. Hadi bakalım. Devam ediyorum şimdi. Eğer ki, eğer ki görüntümün yanına yazmaya devam edeceğim. Eğer ki size üstte iki varsa sayının üstünde, yani A sayısı var. Tabanımız üstünde iki var. Ben bunu nasıl okuyacağım? A'nın karesi diye okuyacağım. Tamam mı? Özel bir adı vardır. Peki başka nasıl okuyabilirim? A'nın ikinci kuvveti diye okuyabilirim. Ya da A'nın iki ya da A üssü iki diye okuyabilirim. A'nın diye bir şey yok. A'nın karesidir, tamam mı? Burada özel bir ifadesi vardır ikinin. Yani ben şurada dördün karesi, yedinin karesi, beşin karesi, ikinin karesi şeklinde okuyabiliyorum. Peki üst sayısı üç olursa nasıl okuyacağım? Bunu da şöyle okuyacağım arkadaşım. A'nın küpü ve A üssü üç diyebilirim. A'nın üçüncü kuvveti de diyebilirim. Eğer üstte üç varsa küpü diyormuşum. Eğer üstte iki varsa ne diyormuşum? Karesi diyormuşum. Bunlar önemli şeyler, tamam mı? Çünkü mesela bazen soruda size karesi şudur, küpü budur şeklinde ifade verirse hemen üstünde iki gelmesi ve üç gelmesi gerektiğini bilmeniz gerekiyor. Bakın şimdi aşağıdaki tekrarlı çarpımları üslü nicelik olarak okuyup yazınız demiş. Yazıp okuyun demiş ya da. Şimdi bakalım sekiz sayısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane var. O zaman ben sekiz yazacağım. Üstüne ne getirdim? yedi getirdim. Çünkü yedi tane yapılmış. Bunu okuyalım. Nasıl okuyoruz? sekiz üssü yedi ya da sekizin yedinci kuvveti şeklinde okuyoruz. İki türlü de okuyabiliyoruz. Peki buraya bakalım. on üç, on üç, on üç, on üç. Tekrar eden sayımız kaç? on üç. Kaç defa tekrar etmiş? dört defa tekrar etmiş. O zaman bu nedir? on üç üssü dörttür. Harika. Başka ne diyebilirim? on üçün dördüncü kuvveti diyebilirim. dörtte, beşte, altıda, yedide bunlar özel olarak ifade edilmez. Nerede özelde? iki ve üçte özelde.
Bakın aşağıdaki üslü ifadeleri okuyup değerlerini bulunuz demiş. Bu nedir? altının karesidir değil mi? altının karesi. Bakın iki var. Özel yazılımıydı. Neydi? Değerlerini bulun demiş. altı çarpı altı. O da kaç yapar? otuz altı yapar. üç üssü dört ya da üçün dördüncü kuvvetidir okunuşu. Peki ne yapacağım? üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. dört tane üçü yan yana yazıp tekrar edeceğim. üç kere üç dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi. üç tane yirmi yedi ne yaptı? seksen bir yaptı. Üçüncü soruma geçtim. beş üssü üç ya da ne diyecektik? beşin küpü diyecektik, tamam mı? Bu özeldir. beşin küpü. Bu da nedir? üç tane beşin yan yana yazıp çarpımıdır. beş kere beş yirmi beş. beş tane yirmi beş ne yaptı? yüz yirmi beş yaptı. Diyor ki bir sonraki sorumuzda üç üssü beş şeklinde okunan üslü ifadenin değeri. Bakın üç üssü beş. Bu da nedir? üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç çarpı üç. Yani beş tane üçün yan yana yazılmış çarpımı. Bazılarınız karıştırıyordu. Ne yapıyordu? üç tane beşi yan yana yazıp çarpıyordu. Hayır. Üst tekrar sayısıdır. Tamam mı? O zaman üç kere üç dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi. üç tane yirmi yedi seksen bir. üç tane seksen bir ne yapacaktır? iki yüz kırk üç yapacaktır arkadaşım. Hemen devam ediyorum. Tabii panomu da silmemişim. Sildim. Evet. Şimdi geldik. Bakın. Değeri yirmi yedi olan üslü sayıyı yazınız demiş. Değeri yirmi yedi olan hangi sayı olabilir? iki kere iki dört, iki kere dört sekiz, iki kere sekiz on altı, iki tane on altı otuz iki olmadı. üç kere üç dokuz, üç kere dokuz yirmi yedi. O zaman ben bunu üslü olarak yazarsam neymiş? üç üzeri üçmüş. Ne? yirmi yedi sayısı. Bazı sayıları, bu küçük sayıların kaçıncı kuvveti olduğunu bilmemiz çok önemli. Şimdi geldik üslü sayılarda sıfır ve bir etkisine. Ne demek istiyorum? Bakın bir sayısının her zaman bütün kuvvetleri birdir arkadaşım. Neden? Bakın bir üzeri iki dedim. Bu ne demek? bir çarpı bir demek. Bu ne yapar? bir kere bir, bir. Süper. Şimdi geldim bir üzeri üç. Nedir? bir çarpı bir çarpı bir. bir kere bir, bir. bir kere bir yine bir. Gördük mü? bir üzeri beş deseydim beş tane biri yan yana yazıp ne yapacaktım? Çarpacaktım. Bu da kaç yapacaktı? Yine bir yapacaktı. Yani sen bir sayısının bütün kuvvetlerini al, sonuç değişmez. Tamam mı? Geldim ikinci özelliğime. Bütün sayıların birinci kuvveti kendisine eşittir. Ben normalde mesela ne yapıyordum? dördün üçüncü kuvvetinde ne demekti bu arkadaşım? üç tane dördü yan yana yaz çarp demekti değil mi? dört çarpı dört çarpı dörttü. Süper. Peki şimdi ben dördün birinci kuvveti. Bu ne demek? Bir tane dört yaz demek. Yazdım. Kendisi oldu bakın. Devam ediyorum. Mesela sekiz üzeri bir oldu. Kendisini yaz demek. Bir tane sekiz yaz demek. yüz yirmi beş sayısının birinci kuvveti ne demek? Yine kendisini yaz demek.
yüz yirmi beş yaptı. Demek ki sayıların birinci kuvveti neymiş? Kendisine eşitmiş. Güzel. Devam ediyorum. Üslü sayılarda taban sıfır olursa sonuç sıfır olur. Ne demek istedim gösteriyorum. sıfır üzeri bir. Ne demek? Bir tane sıfır yaz. sıfır üzeri iki. Ne demek? iki tane sıfır yaz çarp sıfır kere sıfır sıfır. sıfır üzeri beş nedir? beş tane sıfır yaz. Bunları çarp, sonuç ne oldu? sıfır oldu. Tamam mıyız? Evet. Demek ki sıfır sayısının kuvvetleri neymiş? Pozitif kuvvetleri hatta neymiş? Sıfırmış. Üslü sayılarda üst sıfırsa sonuç birdir arkadaşım. Ne demek istiyorum? Mesela ben beş üssü sıfır yazıyorum. Ne demek istiyor bana? Hiç yazma demek istiyor. bir. beşi yazmıyorum. Orada görünmez çarpanım birdir. Devam ediyorum. Mesela sekizin sıfırıncı kuvvetini alalım. Bu nedir? birdir. Devam ettim. birin sıfırıncı kuvvetini aldım. Nedir? birdir. ikinin sıfırıncı kuvvetini aldım. Nedir? birdir. Sen hangi sayının sıfırıncı kuvvetini alırsan al neymiş? birmiş. Fakat sana çok önemli bir bilgi veriyorum. Hemen buraya bak. Tamam mı? Şuraya bir yıldız attım. Buraya yazıyorum bu bilgiyi. sıfır üssü sıfır diye bir şey yok. Tamam mı? Böyle olursa bu bir belirsizliktir. Bunu çok uzun yıllar sonra zaten ne olduğunu anlayacaksınız arkadaşlar. Tamam mı? sıfır üssü sıfır belirsizdir. Böyle bir ifade yok diyeceksiniz. Tamam mı? Taban sıfır üst sıfır olmuyor. Evet, geldim soru dördüncü soruya. Bunlarla ilgili özelliklere bakacağız şimdi. Ben görüntümü biraz kaydırdım. Üslü sayıların değerlerini bulun. Birinci kuvvet neydi arkadaşım? Kendisiydi. Bir sayısı taban bir olursa hangi kuvvetini alırsan al neydi? birdi. Sıfırın dokuzuncu kuvveti neydi? Sıfırdı. Sayıların sıfırıncı kuvveti neydi? Daima birdi. Harika diyoruz ve onun kuvvetlerine geçiyorum. Tamam mıyız? Güzel. Onun kuvvetlerine geçtim. Şöyle yapalım. Şunu, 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 şunu sildim. Tamamız. Geldim onun kuvvetlerine. Ne demek istiyorum? Bakın on sayısının sıfırıncı kuvveti nedir? birdir. Neden? Çünkü sıfırıncı kuvvet birdi. Peki on sayısının birinci kuvveti nedir? Sayının kendisiydi. on sayısının ikinci kuvvetine bakıyorum. Nedir bu arkadaşım? on çarpı ondur. Bu da ne yapar? yüz yaptı. on sayısının üçüncü kuvvetine bakıyorum. on çarpı on çarpı ondan. Bu da ne yaptı? on kere on yüz. on tane yüz ne yaptı? bin yaptı. Bunu siyahla yazalım. Güzel olmuş olsun. Hatta şöyle yapalım.
bin yapmıştı. Buraya kadar her şey normal değil mi? Bakın böyle gidiyor. Peki hocam on üzeri doksan sekiz oldu. Ben şimdi ne yapacağım? Nasıl çarpacağım onları hepsini? Bak şöyle bir pratik yol göstermişler bize. Tamam mı? Şimdi bakın on üzeri sıfır. biri yazacağım. Burada birin yanına şuradaki üst kaçsa on kadar sıfır yazmalıyım. Üst sıfır değil mi? sıfır tane sıfır yani yazma diyor bana. Şimdi biri yazıyorum. on ya burası. Ne yapıyorum? on üzeri bir diyor. Bir tane sıfır atıyorum. O zaman buraya bir tane sıfır koydum. Bakın. Gördük mü? Şimdi on üzeri iki diyor. biri yazdım. iki tane sıfır atıyorum. bir, iki. Şimdi burada onu yazdım. Özür diliyorum. biri yazdım. üç tane yanına ne yapıyorum? sıfır atıyorum. bir, iki, üç. Yani sana, yani sana on üzeri yedi verdi. Sen bunu ne yapacaksın? Buradaki gibi tek tek çarpmayacaksın. biri yazacaksın. Sonra yanına yedi tane sıfır atacaksın. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane sıfırı attık. Gördük mü? on üzeri on dedi mesela. Ne demek bu? biri yaz demek. Yanına kaç tane sıfır at demek? on tane sıfır at demek. Gördük mü? on tane sıfır. Şu arada üç nokta olsun. Hepsini yazmadım. Peki şöyle olsaydı. sekiz çarpı on üzeri üç olsaydı. E bu ne demek? Bakın sekiz çarpı on üzeri üç. on üzeri üç ne demek? birin şurada birin yanına üç tane sıfır koy demek. sekiz ile bini çarparsam ne olur? sekiz bin olur. Bu sefer de ne yapacağım? Bak pratik yol olarak yine yazıyorum. Aynı şeyi bir daha yazdım. sekiz çarpı on üzeri üç. Şuradaki katsayıyı yazıyorum. Bu sefer hani şurada bir yazıyordum ya. Bunların aslında görünmeyen bir bir çarpanı var. O yüzden bir yazıyoruz. Buraya sekizi yazıyorum. Çarpanı o çünkü. on üzeri üç nedir? üç tane sıfır yaz demek. yüz yirmi sekiz çarpı on üzeri beş dese mesela ne yapacağım? Katsayımız kaç? yüz yirmi sekiz. Bunun yanına ne yapıyorum? üç tane sıfır atıyorum. Anlaştık mı? Ne üçü? beş tane. Hatırlatın bana. Evet, yüz yirmi sekiz yazdım. beş tane yanına ne yaptım? sıfır ekledim. Peki buraya kadar her şeyin normal olduğunu düşünüyorum. Buradan sonra da bir de basamak diye bir konumuz var, tamam mı? Yani basamak sayısını bulacağız. Nasıl bulacağız? Hemen görelim. Şimdi şu panomu temizledim. Burada bir soru var ama ben o sorudan önce size yine anlatmaya devam ediyorum. Buradaki boşluğu kullanalım. Bakın şimdi. Ne dedik mesela az önce? yüz yirmi sekiz çarpı on üzeri beş demiştik değil mi? Bunu ne yaptım ben? Burada bize şunu sorsun. Sayısı kaç basamaklıdır dedi. Tamam mı? Kaç basamaklıdır diye sordum. Şimdi yüz yirmi sekizi yazdım. Yanına kaç tane sıfır atacaktım? beş. bir, iki, üç, dört, beş. Bakalım kaç basamaklıymış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Gördük mü? sekiz basamaklı.
Peki bu sayının yanında sondaki sıfır sayısı kaç? Bakalım. beş. Güzel. Mesela devam ettim. sekiz çarpı on üzeri hmm, yirmi olsun. Bu kaç basamaklıdır diye sorsun bize. Bu kaç basamaklı? Şimdi ben ne yapacağım? sekizin yanına normalde ne yapmam lazım? sıfır, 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 yirmi tane sıfır eklemem lazım değil mi? E yirmi tane sıfır eklediysem ben burada ne yapıyorum? Başında da bir de sekizimiz var benim. Kaç basamaklı oldu? yirmi bir basamak oldu. Gördük mü? Kaç tane sıfırım var peki? yirmi tane de sıfırım var. Sondan kaç basamağı sıfırdır derse yirmi tane. Peki hocam ben bunları her seferinde yazacak mıyım? Hayır arkadaşım, yazmayacaksın. Ne yapacaksın? Bak sekiz çarpı on üzeri yirmi ya. Şurada kaç basamak var? Bir basamak var. Burada kaç tane sıfır gelmesi gerekiyor? yirmi. Ben bu bir ile yirmiyi topladığım zaman yirmi bir basamağı bulmuş oluyorum. Hemen bak sorularımız var. Şimdi daha iyi anlayacaksın. on üzeri sekiz diyor. Burada aslında görünmez bir bir sayımız var. Tamam mı? Görmedin, aklına gelmedi. Yani şöyle ki orayı sildim şöyle. Yok diyelim. Aklımıza gelmiyor. on üzeri sekiz demiş. on üzeri sekiz nedir? birin yanına sekiz tane sıfır at demektir değil mi? O zaman kaç tane sondan kaç basamak sıfır? sekiz basamak. Neden? Çünkü burası sekiz. Peki toplam basamak sayısını sordu bize. Ne yapıyorum? sekiz basamak. E bir de başında bir var. O zaman kaç basamaklı oldu? dokuz basamaklı oldu. Bakın sondaki sıfır sayısını sormuş. Kaç tane? altı tane. Gördük mü? Başında da ikisi var. iki çarpı on üzeri altı kaç basamaklı olur? Burada kaç basamak var? bir. bir ile altıyı toplarsam basamak sayım kaç oldu? yedi oldu. dört yüz on üç kaç basamaklı? üç basamaklı. üç artı dört bana basamak sayısını verecek. Burası da yedi basamaklı oldu. Kaç tane sondaki sıfırımız var? dört tane sonda sıfırımız var. Bakın bu sayıyı yazalım. dört yüz on üçün yanına dört tane sıfır at diyor bana. bir, iki, üç, dört tane atmadık. dört, beş, altı, yedi basamak oldu. Kaç tane benim burada sıfırım var? dört tane sıfırım var. Ne yapıyormuşum? Ben burada bir kez daha anlatıyorum. Başka bir örnek. Şuraya bir kare çizdim. Bunun içerisini anlatacağım. Bakın on iki çarpı on üzeri beş sayısının kaç tane, sondan kaç tane basamağında sıfır vardır? Bakın beş tane sıfır var. beş tane sıfır var. Peki kaç basamaklıdır diye sordu. Ne yapıyorum? Burası iki basamak, gördük mü? E burası da beş var. O zaman ne yapacağım? iki ile beşi toplayacağım. yedi basamaklı bir sayıymış diyeceğim.
Bakın şimdi burada sekiz yüz on iki çarpı on üzeri on beş olsun. Ben burada baktığım zaman sekiz yüz on iki kaç basamaklı bir sayı? üç basamaklı. O zaman üç ile şuradaki üssü topladığım zaman bana kaç basamaklı bir sayıyı verdiğini bulabilirim. Kaç basamaklıymış bu sayı? on sekiz basamaklıymış. Yani sen sayıdaki çarpanla oradaki onun kuvvetini topladığın zaman sekiz yüz on iki kaç basamaklı? üç basamaklı. E başında da onun on beşinci kuvveti var. O zaman o on beş ile üçü toplayacaksın. iki basamaklı bir sayı varsa üstle on ikiyi toplayacaksın. Eğer hiç sayı yoksa ne yapacaksın? bir ile o üssü toplayacaksın ki basamak sayısını bulabilesin. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Bir sonraki dersimde bunlarla ilgili soru çözmeyi düşünüyorum ya da ilerlemeyi düşünürüz. Fark etmez. Siz eğer istediğiniz özel bir konu varsa yorumlarda bunu belirtebilirsiniz. Ee, ne yapıyoruz? Evet, hoşça kalıyoruz. Kendimize iyi bakıyoruz. Beni unutmuyoruz. Beni özlüyorsunuz, tamam mı? Ben sizi çok özlüyorum çünkü. Ee, sürekli sizinle ders yapmak istiyorum ama diğer derslerde olduğu için hepsini bir araya getiremiyorum. Evet, demin de dediğim gibi abone olmayı unutmuyoruz, beğenmeyi unutmuyoruz, yorum yazmayı unutmayın. Ee, o zil işaretini hemen buradan tıklayıverin. Bütün bildirimlerimiz size gelsin arkadaşlar. Evet, tekrar söylüyorum. Hoşça kalıyorsunuz. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Görüşürüz.